Örgü Butik'ten herkese merhaba diyoruz.
Evet, bugün Ceren merhaba dedi size ilk. <laughs> Bir merhaba da benden gelsin.
Evet.
İyi haftalar olsun inşallah. Bugün yayını Ceren'le ben yapacağım. Nevriye Hanım'ın işleri var dolayısıyla. Bu iş ikimize kaldı Ceren'cim.
Evet.
Uzun süredir de seninle yayın yapmadık biliyor musun?
Bayağı oldu, evet.
Bayağı uzun süre oldu. Bakalım hamlamış mıyız? <laughs> Evet, Pazartesi grubunun elinde bolca projeleri var, yarımları var, bitenler var. Hepsinin üstünden geçeceğiz ama tabii biz bizim güzellikle başlayalım istiyorum Ceren'cim ilk olarak. Biliyorsunuz bu çalışmada biz bon mohair ve yeni ipimiz Glint'i birlikte kullanarak bir proje yaptık. Çok da ses getirdi galiba. Gruplara eklemelerinden görüyorum.
Evet. Evet, evet.
Burada bon mohair'i çift kat kullandık Ceren'cim. 5 numara şiş kullandık. Böyle farklı bir yaka yapalım istedi Nevriye. Hani hem kendini çok sıkmadan ama çok düşen bir yaka da olmasın istedi. Ve tam kıvamında güzel bir yaka yaptık. Tamamen dikişsiz yakadan başlayan bir çalışma. Şöyle kol uçlarında da bon mohair'i ve glint'i ikisini de tek kat olarak ördük. Bu kısımda da aynı şekilde. Diğer taraflar bon mohair çift kat örüldü arkadaşlar. Toplamda 36-40 bedene diyeyim. 3 tane bon mohair, 2 tane de glint aldığınız zaman bu projeyi yapabiliyorsunuz. Bunun için sadece ipini almanız yeterli. Ekstra herhangi bir ücretiniz yok. İpini aldığınızda Ceren zaten sizi gruplara dahil ediyor. Evet. Grup kaynıyor Ceren'cim.
Evet, hiç susmuyorlar ya.
Grup kaynıyor. Durmuyorlar. Ne oluyor oralar? <laughs>
Proje başlıyoruz.
Gerçekten böyle bir kaynama var.
Proje başlıyoruz.
Evet, şimdi bunu hem kombinlerini gösterelim Nazlı, hem de şeyle gösterelim.
Evet, hem de evet.
Evet, onlarla da gösterelim.
Kit mohair'le de aynen.
Bekleyenler vardı.
Yani sadece bon mohair'e sadık kalmak zorunda değilsiniz. Bunu kit mohair'le de birebir aynı görüntüyü elde edeceksiniz arkadaşlar.
Şöyle şunu da koy.
Şöyle ben size bakın şöyle güzel güzel kombinler yapalım.
Şu şekilde.
Aa, çok güzel olur. Bir de şunun içinde nasıl güzel olur.
Gümüş de kullanabilirler bu arada.
Tabii ki olur. Zaten bence gümüş banko bir renk. Hani hangi ipin içine koyarsan gayet güzel kaldıracak tonda çok güzel bir ip.
Hı hı. Evet.
Şimdi şöyle sıra sıra bak onu, şunu, hatta şunu da alacağım.
Şununla şunu göstermek istiyorum özellikle.
Bakar mısınız? Her üçünde de, yani isterseniz antrasitle yapın, isterseniz bu güzel yeşille, isterseniz petrol yeşiliyle, hepsinin içerisine uyabilecek çok güzel bir ton.
Maviyi gösterelim.
Şimdi mavi mi alalım? Mavi de bak şimdi hem bu girecek.
Maviyi alalım.
Fabrika gibi çalışıyoruz ha. Yani.
Bakın. Mavide de yine griyi, hani az önce söylediğim gibi her rengin içinde çok güzel görünecek. Ama dilerseniz maviye mavi de muhteşem olacak.
Evet.
Evet.
Kahveyi gösterebiliriz.
Şimdi şöyle yapacağım Ceren'ciğim. Kahveye bak, bunu da alacağım yine. Ya şuna baksanıza.
Yine ben de fabrika göstereceğiz giderken şunu.
Şu muhteşem. Gerçekten şu an buna çok yükseldim. Butonlar muhteşem.
Hepsini bir de kullanabilirler bence.
Ya hepsini bir de kullanabilirler. Bunun içinde de kullanabilirsiniz. Tek tek göstereyim. Alın buna koyun. Yine muhteşem. Alın bu rengin içine koyun. Fevkalade.
Moherden kaç adet?
Yine aynı Ceren'cim ya. O gün biz Nevriye ile karşılaştırmasını yaptık. Çünkü metreleri aynı.
3 mü?
3 tane kit moher, 2 tane glint. Yani sayılarda bir değişiklik yok.
Yeşili gösterelim.
Şimdi bak. Ay. Bu yeşil bence şunların içinde de yine çok güzel olacak. Bak. Şunda da.
Evet.
Yine gelin bunda da.
Ay bu glintler çok güzel ya.
Hafif bir kırçıl istiyorsanız.
Şimdi moher tek kat mı olacak diye soran olmuş. Şu çalışma üzerinden gösterelim Nazlı.
Şimdi şöyle söyleyelim. Çalışma üzerinde anlatalım. Burada moher çift kat kullanılıyor.
Hı hı.
Ama pulun içine girdiği kısımda bir kat moher, bir kat pulla örüyorsunuz. Ama yukarı kısımda çift kat moher. Başka göstermediğimiz ne kaldı? Ya şu siyahı da şununla göstermek istiyorum.
Kahverengi. Şöyle şöyle.
Siyahı bunun, onları gösterdik. Bakın. Ya bu da siyaha siyah olanı. Ama az önce gösterdiğim gibi bu da muhteşem. Burada da yanar dönerli.
Evet. Sanırım buradan renklerin hepsini gösterdik. Bon moher de göstermedik.
Aynen. Şimdi bon moharde de gösterelim Ceren'cim. Şöyle ben birazcık açık renklere hakim olmak istiyorum. Bakar mısın güzelliğe? Şimdi öbürü burada kaldı değil mi?
Öbürü sepetin içindeydi.
Şöyle göstereyim hatta. Baksana güzelliğe. Özellikle şununla başlı başına.
Evet.
Direkt. Bu öyle. Şimdi griyi göstermek istiyorum.
Gri olan zaten hepsiyle uygun.
Hepsiyle uygun. Bakın gelin bunun içine de koyun. Griyi alın yine dediğim gibi şu mavinin içine koyun. Bakın.
Morun içine mor.
Yani hepsinin içine girebilecek bir ton. Gelin buna koyun.
Ay çok güzel. Moru da al moru.
Muhteşem. Ay şu renklerin de güzelliğine baksana.
Moru al moru. Muhteşem onu patlasın.
Tabii ki. Alın patlatın.
Evet, pembelerimiz var burada.
Pembeleri. Evet.
Baksana özellikle bu bununla. Şimdi biz çalışmada biliyorsunuz bu ikiliyi kullandık.
Bizim rengimiz.
Ama dilerseniz bu ikiliyi de kullanabilirsiniz. Yani şöyle görün. Hani orada hangi renk pulu görmek istiyorsanız açıkçası.
Şöyle yakınlaşayım.
Ama bununla da muhteşem.
Evet.
Başka şu maviyi yine şunlarla göstermek istiyorum Ceren'cim.
Evet.
Bakar mısın?
Siyahımız da var. Onu da gösterelim Nazlıcığım.
Evet. Siyahımız geldi. Hatta siyaha ikisini de göstermek istiyorum şöyle. Siyaha siyah isteyenler ya da siyaha renkli pul.
Evet.
Muhteşem. Çok asil durur. Evet.
Hepsini gösterdik galiba.
Hepsini gösterdik muhtemelen ama zaten sen kitlere de hazırladın bunların hepsini.
Evet.
Dileyenler oradan ya da bizim burada yaptıklarımızdan ekran görüntüsü alıp da talep edebilirler. Şimdi ne yapalım? Aa, şeyi göstereceğim.
Şapka değil mi?
Şapka. Evet, çıkan kursiyerlerde çıkan ilk proje diyebilirim. Bakar mısın?
Çıka çıka Sedalar çıktı.
Ya siz oturun. Siz oturun, Seda evde glint örsün. Bakar mısın? Himalaya'nın anti peelingi.
Evet.
Lastik kısmında sadece onu kullanmış. Üst kısmında da glint karıştırmış.
Ne kadar güzel duruyor.
Ekrandan nasıl duruyor?
Çok belli olmuyor normaldeki gibi ama.
Değil mi?
Ekrandaki değil de buradaki çok güzel.
Baksana şöyle ışıl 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 ışıl.
Evet.
Muhteşem.
Pırlanta gibi parlıyor böyle.
Değil mi? Sen pırlanta koydun zaten adını.
Burcu Hanım demiş ki Glint'in renk skalası o kadar güzel ki hemen hemen tüm iplerle çok uyumlu duruyor.
Gerçekten hepsiyle uyumlu. Yani sadece Kit Mohair'le değil. Bamora'yla uyumlu, Lenora'yla, hele Arvel'le olan uyumu. Az önce sana mı söyledim Fatma abla? Arvel'le muhteşem oluyor diye.
Evet, Arvel'le.
Arzu abla bir çalışma başladı biliyorsun.
Hı hı.
Onun projesinde gördüm. Efsane güzel. Yani her ipin içine girer. Burada Solin'e de katabilirsiniz. Alpaka Eir'a da katabilirsiniz. Yani banko bir ip. Her şeyin içine rahatlıkla kullanabileceğiniz. Yani ipi daha da kalınlaştırmayacak bir ip olduğu için yapı olarak her türlü ipinizde, projenizde kullanabilirsiniz.
Evet. <clears throat> Bu hafta bir sürü proje bitmiş.
<laughs> Bu hafta öyle oldu. Baksana burada da ya Diamond anti-peeling'in yine beyaz kırık beyaz diyeyim böyle.
Bunda da Diamond.
Anti-peeling'in içinde gri diamond.
Diamond.
Nasıl güzel ama karışım.
Çok güzel duruyor.
Şu kırçıl.
Evet. Işıl ışıl taşlar.
Belli oluyor mu?
Evet oluyor.
Biz burada görüyoruz ama yayında nasıl bilmiyorum. Muhteşem.
Burada da yeğenine önce böyle anti peeling, bu ipin ismi neydi ya?
Himalaya.
Everyday miydi?
Evet, evli.
Evet.
Everyday değil mi? Onunla bir bere çalıştı.
Bu da kaşkoru.
Şimdi de onun atkısı. Bitiyor. Herhalde bitirirsin sen bizim yayına kadar. Gösteririz.
Tamam.
Kesiyorsun çünkü. Evet. Şimdi biraz da kursiyer çalışmalarına geçelim Ceren'cim.
Geçelim.
Şunu şöyle koymak istiyorum. Herkes görsün.
Esra'cığım hangisini dediğini anlamadım ama.
Evet. Fatma ablanın kızı için yaptığı çalışma. Yakada shine kullandı. Sisleydi değil mi?
Hı hı, sizde.
Sisleyin içerisinde sadece yaka lastik kısmında. Diğer taraflarında kullanmayı tercih etmemiş. Böyle.
Öyle istedi.
Kolları da geniş tutmuşsun.
Evet.
Güzel.
Aynen.
Daha modernlik katıyor.
Ben evet.
Vallahi kızın şanslı. Örmediğin rengi kaldı mı?
Kalmadı. <laughs> Kalmadı elimdeki de başka bir renk.
Kalmadı. Elindeki son. Şimdi dedim ki pazartesi grubuna artık yakadan başlamayı yasaklıyorum dedi.
Evet. Yaka düşürmeli bu. Aynen.
Yasaklıyorum deyince yaka düşürme yapalım Nazlı dedi. <laughs>
Yine bir şekilde kandırdı.
Ucundan kandırdı beni ama bugün yaka düşürme yaptık şimdi Fatma ablayla.
Evet.
Evet, ben bugün mankende gördüm bunu ve bayıldım buna.
Nasıl güzel değil mi? Bak hırka versiyonunu yaptı bizim Serenity yeleğimizi.
Çok güzel.
Ama hırkaya çevirdik.
Ben de hırkasını yaptım bunu biliyorsun.
Sen de yaptın değil mi?
Yaptım.
Çok güzel renk. Renk güzel.
Şimdi şöyle göstereceğim. Bak. Yani bir şuradaki ipini gizleyelim sonra Fatma abla.
Onu giz, evet onu ben evet.
Onu tığıyla içine çekelim. Bakar mısınız güzelliğe? Yakada pazartesi grubunda biliyorsun ışıltıyı parıltıyı seviyorlar. Bir yerlerine koyacaklar, yakaya koydular canım burada da.
İlla koyacaklar.
Çok güzel.
Çok güzel oldu.
Çok güzel olmuş gerçekten.
Geniş bir kol.
Düğmenin rengi de ne kadar güzel uyumlu değil mi?
Çok. Ve büyük bir düğme tercih etmen de çok güzel oldu.
Evet, evet.
Solin.
Çünkü tek bir düğme.
<laughs> İpini soran olmuşsa bizim Solin.
Solin solin. Tabii tabii. Bizim solinimiz. Biz biliyorsunuz bunun yelek versiyonunu çalışmıştık. Daha doğrusu kısa kap gibi bir şeydi ya. Hatırlarlar. Kahverengisini çalıştık.
Evet.
Onun hırka versiyonu.
Şu yaka detayına tekrar girmek istiyorum.
Şimdi hırka versiyonunu da soracak olurlarsa ekstra yapacağınız hiçbir işlem yok. Sadece koldaki ilmekleri dilediğiniz kadar uzatıyorsunuz.
Nazar boncuğu gibi rengi de yazmışlar.
Değil mi? Taşların. Maviş maviş. Şimdi bunun bir versiyonu daha geliyor Ceren'cim.
Şimdi bu hafta yarımlar bitti. Bu da İlknur ablanın güzelliği.
Bu da Solin ve Diamond'la yapılmış.
Bu da Solin ve Diamond. Evet. Şimdi şöyle bir göstereyim mankenle.
Bildiğiniz iplerini temizlerdik. Boş oturuyordu.
Şimdi bunun da ipleri temizlenecek. Daha yeni bitti. Yayında gösterelim diye.
Ona da şöyle bir yaklaşayım.
Baksana. Nasıl güzel duruyor değil mi?
Evet, Diamond'ların renginin güzelliği.
Mesela İlknur abla kolunu fazla uzatmak istemedi. Şöyle truva kol elbiselerin üstüne giyinmek için. Çok da hoş oldu Ceren'ciğim. Böyle biraz da geniş bir lastikle bitirdi alt kısmını. Giydirse miydik İlknur abla sana? Gerçekten. Senin üstünde nasıl güzel. Manken taşımadı. Güner abla sana mı giydirelim?
Evet, Güner'in
Esra demiş ki Nazlı, pazartesi, evet pazartesi grubu döktürmüş.
Bizim Esra değil mi? Ya döktürdüler döktürdüler efendim.
Ama giderken alıp götürürüm İlknurcuğum.
Götür, helal olsun.
Şimdi ben sana düzleyeyim hemen.
Ben onlara geçen hafta ay bu Danimarkalara gitti, geri döndü. Bütün dünyayı dolaştı.
Gel bak böyle. Bak dedim mankenimiz taşımadı bunu.
Ne güzel oldu.
Geç ileriye. Hop.
Çok yakıştı Güner ablacığım.
Baksana vallahi.
Teşekkür ederim.
Sana ne zaman yapacağız Güner abla, bir şeyler örmeye
Ayfnur.
Şu an değil.
başlayacağız?
Şu an değil.
Kadın o kadar örüyor, örüyor. Örmediği kimse kalmadı. Sorun bakayım kendisine hiçbir şey yapmış mı? Örgü giyemiyor.
Yok yapacakmış bugün benden.
Örgü giyemiyorum ama kursa geliyorum.
Örgü giyemiyor. Kışın bile böyle kısa kol tişörtlerle geziyor. Ama sana sonunda bir şey yapacağız Güner abla.
Şu an değil.
Aklımdasın.
Şu an değil.
Sana Lenora'dan bir şey çalışacağız.
Öyle olabilir, evet.
Tamam mı?
Daha.
O örgü gibi de olmayacak.
Bamora olabilir.
Bamora ya da Lenora ile sana güzel bir proje bulacağım.
Lenora'yla Dunas yapacağız ona. Benim yaptığım lacivert Dunas'ı yapacağız ona Lenora'dan.
He, Dunas.
Öyle bir şey olabilir, evet.
Evet, onu bak sen hırka olarak kullanırsın. Onu bluz olarak yine giyinemezsin de hırka yaparız sana.
Tamam.
Ama Lenora'yı giymez mi? Lenora'yı giyer.
Lenora ile Bamora'yı giyebilirim.
Giyer ya. Bir ihtimal.
Lenora'yı giyer.
Tamam.
Hadi bakalım.
Sen o kadar yanıksın, sen giydiğine göre ben de giyebilirim.
<laughs> Bir ihtimal çünkü hiç sıcak gelmiyor. Ellerine sağlık İlknur ablacığım.
Evet. Şimdi kimlerde neler var Nazlı?
Harika olmuş. Şimdi buradan ne yapalım? Fatma abladan başlayalım.
Başlayalım.
Dediğim gibi yakayı başlamış gelmiş Ceren'cim. Dedim ki yakadan başlamayı yasakladım bu gruba dedim.
Hı hı.
Hemen düşürelim dedim.
Yaka düşüreceğiz Nazlıcığım dedi.
Hemen düşürelim.
Hemen kıvırdı. Şimdi nerede? Şurada bakalım. Şurada. Ön kısmımız buraydı. Burada güzel bir yaka düşürme yaptık. Şimdi bizim Velora'daki gibi biraz kalın bir lastikle başladı. Buraya biz bir sıra ters gitmiştik. O içine shine da katmış, böyle sarı shine'ı vardı elinde yarım.
Pırıltısız asla.
Tabi pırıltısız asla. O iki sıra biraz göstersin diye ters örmüş.
Şimdi kola kadar öreceksin.
Sonrasında yaka düşürmesini yaptık.
Sonra kola şey yapacaksın.
Yine böyle uzun kol mu olacak?
Şunu kola, kolu şununla
Muhtemelen.
Muhtemelen.
Hı hı.
Uzun kol bir bluz olacak. Gayet güzel.
Sonra onun şeyini çıkaracağız.
Ellerine sağlık.
Sağ ol.
Güner abla başlamış.
Evet.
Pearly ve Unicolor'ı görüyorum.
Onun vazgeçilmezi.
Gene. Gene üzgünüm, yakadan başlama.
<laughs>
Düşür düşür.
Belki düşürürüz belki.
Düşürecek. Düşürecek, bu sefer yaka düşüreceğiz.
Biz yaka düşürmeyi geçtik.
Ama şu güzelliğe bakar mısın ya?
Sen daha yenisin.
Sen ne örüyorsun bundan Güner?
Rüya gibi.
Yaka düşürmeli.
Evet.
Gerçekten bu rüya gibi ya.
Kime?
Pearly'nin bu rengine
Prenses gibi.
Arkadaşıma.
Nasıl güzel değil mi?
bayılıyorum ya. Tam benim rengim.
Bu tek başına örülünce de muhteşem.
Evet.
Biliyorsun.
Numaramı verdim.
Ama Unicolor'la da bambaşka.
Unicolor'la.
Evet.
Her versiyonunu ördün sen
Şeyi geçirdim.
Evet.
zaten. Hoppa.
Kabloya geçirdim.
Heh, kabloya geçirdin.
Bunu da kabloya geçiriyor muyuz?
O zaman giydirebilirim ben bunu.
Ha, bunu da kabloya geçireyim.
Aa, senin küpen şeyli, çiçekli. O.
Küpem çiçekli mi?
Evet.
Şimdi bizim Velora'yı
Ya çok güzel.
İğneni.
Evet.
Arı arı.
Sisle'yle başladım.
Arı mı?
Arı. Vız vız vız.
Gördüğün gibi. Tabii bunda ip değiştiği için ölçülerde birazcık oynamalar oldu. Ama başlangıcımız aynı değil mi?
Aynı aynı aynı.
Sonrasında sonrakiler şu roba kısmındaki artış sıralarımızda oynamalar yaptık. Böyle gayet güzel <clears throat> ilerliyor.
Yo, şimdilik senin şeyinle devam ediyorum.
Arzu ablacığım dediğini evet gösterelim ama burada değil ya, o yukarıda. Alabilir misin Petit'in bluzunu dersen.
Hangisi canım?
Petit'in bluzu mu?
Aha, Özge dersen.
Taş bakıyorsun. Pul. Pul. Buyurun efendim.
Merak ettim bundan mı
Evet, Ferda ablada ne var?
Ferda ablacığım seninkileri de gösterelim mi?
ondan mı? Şeye geçiriyorum.
Heh, onu geçiriyorsun. Onu sen kordona geçir.
Kabloya geçiriyorum, evet.
Elimdekini göstereyim ben.
Bu yakadan başlama hırka olacak.
Kırmızı olan Sisley.
İçine de bunu koyacağız.
Onu bir daha alabilir miyiz?
Sisley.
Yakından görmek istediler onu.
Tabii ki. Ha bu seninki değil mi?
Tamam.
Ben buradan gösteririm onu.
Hı, daha almadım, benim olmadı.
Bu Sisley.
Sisley.
Dur şöyle
Bordo.
Hı, tamam.
gösterelim Nazlı'ya.
Tam bir şarap rengi.
Ay çok güzel rengi.
Renk muhteşem.
Yalnız
Güzel duruyor değil mi orada?
Evet.
bu da çok güzel.
Dikkat çekti.
İnanılmaz yani, yumuşacık.
Efendim.
Ay başına bir iş gelmesin ha projeli.
Ay bundan da mı katsam? Hepsinden katsam.
Hepsinden kat.
Ne güzel oluyormuş.
Bu da Amerika yolcusu efendim. Şöyle yakadan başlama. Fatma abla kapıya bakabileceğim sana zahmet.
Melisa'nın olacak inşallah.
Ön patlarını böyle haroşa indirmiş.
Nadiye abla seyrediyordur ha şimdi.
Evet.
İzliyorsa selam olsun buradan Nadiye ablaya da.
Selam olsun hakikaten.
Kızına geliyor bak. Yarısı bitti sayılır.
Bir de burasına şey.
<laughs> Aa evet. Şimdi bunu görünce hemen şöyle kendi üstümde anlatayım. Orada biraz şişte zor olacak.
Olur.
Robadan sonra şu aşağı kısmında ve gövde kısmında ince çizgilerden başlayacağız.
Hı hı.
İpin içine bu da girecek glintimiz.
Bundan alıyorum.
İnceden kalına çizgilerle aşağıya doğru devam edecek.
4 tane aldık değil mi?
Böyle güzel bir hırka olacak.
Yani Green tam zamanında geldi.
Bir de Unicolor alıyorum. Ya glintimiz olmayaydı.
Evet. Ya glint olmasaydı.
Green olmasaydı tam
İyi ki varlar.
O sisleyle yaptığın nedir?
zamanında geldi.
Merhabalar. Tabii ki görmedim. Hemen söyleyeyim şu şekilde.
Bu neydi o projenin adı? Şey olacak bu.
Kolu şeyli.
402.
Kordonlu.
Kordon detaylı.
Ha.
Bir dakika.
Şey, Ay o projenin adı neydi?
Nasıl bulduk bunu?
Filiz abla örmüştü de anlatımını Arzu abla yaptı.
Ben şimdi evet kordon.
Şurasında kordon detaylı.
Kordon detaylı shine.
Şey var.
Heh, şay.
Heh,
Orada olması lazım. Orada asılı olması lazım.
Aynen. Şimdi onun başlangıcı yapıldı.
Söyle ne istiyorsun?
Böyle artışlarla ilerliyor.
Evet. Rengin güzelliği.
Sonradan da shine'ı gelecek kordonlar üstüne.
Kordonları gelecek.
Ben dedim ki şimdi Shine yaptı Nevriye.
Kordonu çok sevdim.
Evet.
Pearly yaptı. Diamond yaptı.
Diamond yaptı.
Başka dedim ne olabilir ki dedim. Bak yine çıktı bir şey.
Ha, şimdi başka ne olabilir ki dersin?
Çareler tükenmiyor.
Hay biz sandıktaki şeyleri çıkarttık.
<laughs> Bitmiyor.
Pullu ipleri çıkarttık. Bunlar dedi iyi değil, ben size daha iyisini
Ya,
Evet.
yapacağım dedi.
ya.
Aynen.
Şenur Hanım demiş ki
Hep level atlıyor.
Yaptı.
selamlar hepinize.
Sağ olsun.
Evsun Blues bizim yılbaşı için ördüğümüz vardı ya.
Evet.
Shine yerine glint ile olur mu?
Olur tabii ki, neden olmasın? Yani orada daha minik minik pullar görmek istiyorsanız tabii ki bununla olur. Neden olmasın?
Aynen.
Evet. Şimdi şunu bir takabilir miyiz ya?
Evet.
Ne yaşar ne yaşamaz.
Tabii ki. Bu her şey.
Ama tek tarafını bitirdim.
Asuman ablam örmüştü.
Bitirebildim.
Değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet, biz bunun Arzu Hocam videolarını tamamladı. Yalnız ben henüz kuramadım. İnşallah kuracağım yayından sonra.
Evet, duyurunuz. <laughs> Anladım.
Grubu hazır.
Ha, o da çok güzel.
Grubu hazır. Kurulacak. Yani bugün çekimleri hepsini attı bana. Ben de grubunu linkleyeceğim.
Tamam, sadece senin link oluşturman kaldı o zaman.
Evet. Evet.
Bekleyenlere duyurulur efendim.
Evet.
Projemizin ismi neydi?
Bu Petit.
Petit'in.
Bu nasıl böyle acaba?
Şey
Bir tanesi böyle yaptı.
Valerie sanırım adı.
Valeriye. Tamam.
Şimdi yeni renklerimiz,
İpini alanlara duyurulur efendim. <laughs> Videoları çekilmiş. Ceren hemen linkini oluşturup gruplara eklemeyi yapacak.
evet ve yeni renkleri de gelmişken Arvel'in.
Aa tabii Arvel'in. Ay burada, ay buraya gelmemiş mi yeni renkler?
Çok zor geçirdim onu.
Burada yok galiba Nazlı.
Burada yok, evet. Evet.
İçeride sanırım.
Ama gösterildi, efsane güzel renklerimiz geldi.
Evet, kimdeyiz?
Evet, şimdi Çiğdem abladakini alacağım.
Sanırım Çiğdem abladayız.
O imece usulü ilerleyen Arzu ablanın <laughs> şeyin, pardon, Ferda ablanın projesi.
Şunu mu vereyim?
Kızları duruyor Ferda.
Yok yok şu.
Hallettin mi? Çiğdem abla.
Hallettim de şey çıkmasın diye. Sizin
Bir düğüm atabilirsin oraya. Şimdi Arzu abla izliyorsa görsün Dunas'ın ajuru nerelere girdi.
Bir de benim elime düştü. <laughs> Bence Arzu abla bir de onu düşünsün. Çiğdem ablanın projesi bu. Bu aslında imece bir proje.
Bu imece usulü yapılan bir proje.
Sevinç Hanımcığım göstereyim hemen şu.
Kız vallahi sahnede çok güzel görünüyor.
Eyvah. Çiğdem abla bu dar geldi. Bunu geçiremedim. Misinamız kısa geldi.
Haftaya bitmişini paylaşırız.
En kısa geldi.
Kordon çok kısa geldi. Şöyle gösterelim. Bu yakadan başlama, V yaka bir çalışma.
Hı hı.
Samurla örülüyor. Bak işte şurada da Dunas'ın ajuru girdi. Gördün mü?
Evet, çok güzel duruyor.
Ya.
Şeylerde unicorn.
Unicolor değil mi burası?
Unicorn.
Hı hı.
Unicorn.
Unicolor. İçinde de minik minik pullarımız var.
O zaman o pullar yoktu, bu pulları
Ah ah.
İşte o
yaptık ah.
Sandıktakini çıkardın değil mi?
pulları, evet sandıktaki pullar.
Pişmansın değil mi şu an?
Evet ama yapacak bir şey yok.
Neyse bir dahakine artık glintimiz var efendim.
Nevriye yetiştirdi.
Nevin Hanımcığım, sizi görmek de çok güzel. Şimdi Bahar Hanım demiş ki Nazlı Hocam yeşil Madonna yakalı arvelle örülmüş kazağı elbise olarak yapmak istesem kaç tane arvel gider?
Buna satın atalım.
Nüans bluzdan bahsediyor galiba.
Evet. Evet.
Kaç tane gider?
14.
Tabii yapacağı boya göre değişir ama bir iki paketi elinde bulundurursun bence ya. Çünkü biz onda 8 tane kullandık.
Tamam. Evet. Daha da uzayacak.
Daha da uzayacak.
Köy kalır aldım.
Evet.
Yani 16 tane garanti diyeyim.
Kalır aldım.
Ben onları 5'e çıkardım.
Ama boyuna göre tabii ki.
Boyuna göre ayarlayacak.
Tabii ki.
Olmaz.
Evet. Çiğdem ablanın dunası.
Masaları Çok teşekkür ederim.
Bu nasıl?
Öteki yarısı da burası.
Çiğdem abla Neriman ablaya söz vermiş.
Neriman abla kızdı artık.
<laughs> Neriman abla daha doğrusu ev ödevi vermiş. <laughs> Bu bitsin artık diye.
Ay çok güzel duruyor yalnız.
Renkler çok güzel ya.
Ay, bu harika bir şey ya.
Ya.
Ama öbür tarafında birleştirdim.
Ama diğer tarafı da bitmek üzere artık. Evet.
Birleştirdim. Son bir karışı kaldı işte, evet.
Yani şurası kalmış, şu kısmı kalmış.
Gövde kısmı kaldı sadece.
Ay şöyle çevireceğim Ceren'cim.
Evet.
Bakar mısın güzelliğe?
Rengi muhteşem.
Sanki araya dantel koymuşsun.
Hırka olarak mı yapacaksın, bluz mu?
Yok, bluz olarak.
Bluz değil mi? Birleştireceksin.
Çok güzel oldu.
Vallahi çok güzel.
Hiç benim anasının tadı yok onda ama bu başka bir şey gibi.
Muhteşem.
Onu 3 tane koyacaktık ama çok iri iri oldu o.
Cuma'ya bitmiş olur herhalde Çiğdem abla, değil mi?
Evet. Ama evet birleştireceğim.
Ödev verilmiş, bitmesi lazım.
Evet.
Ferdi abi iş çıkarmaz.
Allah Neriman abla bitecek dedi, gelecek dedi.
Aa.
Tamam dedim ben de ev ödevim var.
İlknur ablacığım seninkini alalım mı? Hatta senin renklerini de almak istiyorum.
Ben şimdi öbür şeyi alayım yeter.
Çizgi koyacaktık değil mi?
Ama şimdi onlardan bir şey koymam lazım.
Yeter de bunu koyayım.
Tabii ki sana hemen
O
<laughs> Ben
buradan
paralı senin mi?
koymam lazım.
Ha bu
kombinler yaparız.
Evet.
seninkiydi galiba.
Bunu yapmak zor mu Çiğdem Hanım şurasını?
Bu benimki.
Evet.
Şimdi
Zor mu bunu yapmak?
Hayır.
ay şurada ilmeklerimiz kaçmasın, orayı ben bir tutayım.
Çok şık durmuş.
Hı. Baby alpaka ile başladık.
İster gidiyor. İki tane
Evet.
Yani bizim Velora gibi düşünün.
Hı hı.
Yaka kısmı öyle.
Ama renklerle oynandı ya.
Baby alpaka ile.
Oraya koymuş yani.
Bu renkler girecek galiba içine.
Sonrasında tabii çizgi olarak bunlar girecek aşağı kısımlarda.
Herhalde şey.
Ama tabii glintler gelince hemen sana ben renk yapacağım şimdi.
Dunas yap.
O çok koyu kalır da.
Sana da şey olarak dunas yapalım renk
Nazlıcığım bitti.
Bak bunu koyabiliriz.
olarak.
Bu?
Evet dur neredeyiz? Şunu şeye geçireyim.
Şu da girebilir.
Ama kordonumuz yok ki.
Yani renk değişikliği yapıp şunu da koyabilirim belki.
Ha, kordonu şeyine geçireyim. Onun şeyini çıkarttım ben.
Bunu koyarsam bu da olur, bu da
Onu koyarsan bak o da olur.
Evet.
olur ama bu da olur.
Kahverengi de olur.
Bunun şeyin vardı.
Yukarısı da kahveli ya. O rengi koyarsan, renk değişikliği yaparsan.
İşte evet. Evet. Hı hı.
O da benim mi?
Şimdi sana ayarlarız renkleri. Böyle güzel bir bluzumuz gelecek.
Yaka düşürme bitti. Bitti. Tamam, kolay kısmı kaldı.
Nazlıcığım bu da bitti ama ipleri temizlendi.
Aa, alalım. Tamam, temizleriz sana. Hallederiz onları da.
Hadi hayırlı olsun.
Hadi atalım, mankenimizin boynu boş kalmasın.
Kim koştu üstüne? Ben değil herhalde.
Ben işteyimdir.
Sen ne?
Ay uzat uzat dedik ya.
Evet, kızcağıza uzattırdık. Bu tabii küçücük bir çocuk atkısı.
Evet, 8 yaşında.
Öyle düşünün. Şurada bir yerde de beresi var.
Ne olmuş mu? Olmuş, yeter çocuk için.
Tabii 8 yaşında çünkü.
Çocuk için
Bu da beresi.
Dolap gibi olmasın.
yeterli. Evet.
Böyle.
Ay şu kız da çok şık.
Evet.
Çok güzel oldu.
Eline sağlık. Güle güle kullansın yeğeninde.
Ay çok güzel oldu. Teşekkür ederim.
Güzel günlerde giysin.
Sağ ol. Bu da bunun.
Ha, ne kaldı?
Ne
Arzu
Bunu ben
kaldı?
Hanım'ın projesi kaldı.
geçireyim. Bunu ne yapacağımı
En sonunu da gösterelim.
Aha, onu şey yapacağım. Şunu geçireyim de.
Ha, öyle kolay mı?
Bu da rengin güzelliği Ceren'cim.
Çok bereketli bir iş. Çıkartması, geçirmesi çıkartmasından daha kolay.
Benim Gizem At'la yeşil bir V yaka yakadan başlama hırka yapmıştım.
Evet. Evet.
Kısa kol.
Evet.
Şimdi onu truvakar kol olarak annesine çalışıyor. Yarn Art'ın cinsi. Gövde bitti. Şimdi kollara geçtik. Kolumuz dönerek örülüyor.
Hı hı.
Diğer kol yapılacak. Sonra da gövde. Haftaya bitirmiş oluruz galiba.
Umarım.
Bir yandan da orada moher sarıyor görüyorum.
Aa, şimdi şeye başlayacağız.
Yeni proje başlanacak galiba.
Sararken bile iyi geliyor insana yürü.
Yeni projemize başlayacağız Ceren'cim.
Ay çok güzel.
Bunu yapacağız Arzu Hanım'la.
Ben herkes ultimatom verdi. Bitecek bitecek dedim projeleri.
Sıcacık.
Aa, bunu sen de renk beğenmiştin.
Evet, ben gri aldım.
Renklerini gösterelim mi?
Gri.
Tabii. Tek tek kat değil mi?
İki kat.
Mohairi çift kat.
Bu normal yakadan başlama değil mi?
Mohair çift kat.
Bunda düşürme, kaldırma, toplama hiçbir şey yok.
Yakadan. Düşürüp kaldırmıyoruz efendim. Böyle akıllı uslu oturuyor.
Dümdüz yakadan başlama. <laughs>
Şu rengin
İşte sen bundan da yap kızına.
Evet, çok güzel. Onun için sordum.
güzelliği.
Evet, bu renkleri galiba seçmiş olduğu renkler.
Evet, bu da Seda'nın renkleri.
Evet yapamıyorum.
Seda da bu renklerle çalışacak.
Evet.
Yakadan başlama yasak.
Ay müthiş o.
Çok güzel.
Yakadan başlama yasak diyorsun.
Nazlı şuna bakar mısın?
Dedin ya.
Vallahi efsane.
Olmadı. Tamam.
Sana da bundan başlayalım. Kızların giyer seni.
Bunu verdim.
İnşallah.
Ne dedim?
Vallahi giyerler bunu.
Tamam.
Yakası da değişik.
Tamam.
Tamam. Bak görüyor musun?
Yaka çok şık duruyor ama.
Ama yakadan başlama ya, ondan o şıklığı.
Hiç hayır demiyor. Tamam, tamam.
Ben yakadan başlama yasak dedin diye yapmıyorum.
He, buraya yaptırmış.
Senin yaptığın
Yanlış anlama.
Bu farklı bir yakadan
klasik yakadan
Ama çok şık.
başlama.
başlamayı yasakladım. Onda master'ınızı
Bu farklı bir şey.
Ya standart şey yapmıyorsun.
yaptınız artık. O standart artık. O bitti.
Standart.
Şunun güzelliğine bayıldım.
Buna ne renk katabiliriz mesela?
Bu mu güzel bilmiyorum.
Al ona bunu koy.
Güzel değil
Terziye bakar
İşte
mi?
mısın?
efsane güzel.
Fark etmez. O arkada kalıyor duruyor.
Bak.
Ay çok güzel.
Evet, çok güzel o.
Muhteşem oldu.
Özlem Hanım, o Madonna modeli dediğiniz şu an burada yok. Daha sonra ben size atarım.
Burada yok, evet. Hı hı.
Ha, Madonna.
O zaman Nazlıcığım
Evet, o Madonna modeli.
Evet, göstermediğim hiçbir şey kalmadı galiba.
hepsini gösterdik.
Her şeyi gösterdik. Böyle dolu dolu <clears throat> bir kurs günü
Evet.
Pazartesiye bir alkış diyorum o zaman.
geçirdik. Hadi alkışlayalım, alkışlayalım.
Kendi kendimize alkışlıyoruz.
Tebrik ediyorum.
Aferin, demek ki
Bu
Kendimize gurur duyuyoruz ama.
yapabiliyor musunuz?
performansınızı her pazartesi bekliyorum efendim.
Evet, demek ki yapabiliyor musunuz?
Ellerinizdeki yarımlar duyuruyorum burada bak canlı yayında.
Özledim bile Burcu Hanımcığım. <laughs>
Haftaya bitmiş olarak, bitmese de bitime yakın olarak görmek istiyorum deyip yayını kapatıyorum.
Bitmiş olarak gelsin.
Herkese hoşçakalın.
Görüşmek üzere diyoruz herkese.
Kapatmadan ben rengimi gösterseydim.